Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda 111.000 dolardan işlem görmekte. Kripto para piyasası genelinde çok ciddi bir düşüş gördük. Bitcoin 102.000 dolara kadar fitil attı ve an itibariyle de 111.000 dolar civarında yatay ilerliyor. Altcoin'lerde ise çok daha derin düşüşler görmüş olduk. %80, %90'a varan düşüşler gördük. Hatta bazı altcoin'ler 0 dolara kadar fitil atmış oldu. 0.001'lere fitil attığını gördük bazı altcoin'lerin. Şu anda piyasa biraz toparladı. Atılan fitillerin ardından likidasyonların gerçekleşmesiyle birlikte altcoin'ler tabii ki biraz daha iyi seviyelere geldi. Ancak piyasa halen Bitcoin şöyle baktığımızda geçtiğimiz haftaya göre fiyatı %10 civarında aşağıda, altcoin'lerde ise bu oran %20, %30 civarında, yani geçtiğimiz haftaya oranla piyasa %20 civarında daha ucuz diyebiliriz genel anlamıyla ortalama bazlı olarak. Peki bu durum bir alım fırsatı mı yoksa düşüşün devam etmesini mi bekliyoruz? Güncel veriler, Bitcoin ve altcoin'lerdeki beklentilerimiz nelerdir? Bu videoda tüm detayları anlatıyor olacağım. Şimdi bildiğiniz üzere ATH seviyesi kırılmıştı. 124.000 üzerinde Bitcoin günlük bir kapanış yaptı ve 126.200 dolara kadar yükselerek yeni bir ATH seviyesine ulaşmıştı. Yeni bir tarihi zirve yapmıştı. Bu zirvenin ardından ne yazık ki tekrardan 124.000 bölgesi altında kapanış yaptı. Önceki videoda zaten bu deviyasyon ihtimalinden bahsetmiştik. Bazen destek kırılımları veya direnç kırılımları fake olabiliyor. Örneğin buradaki 112.000 destek kırılımı da fake'ti. Fiyat önce altında kapanış yaparak yatırımcıları stop etmişti. Akabinde tekrar üzerinde kapatmış ve yükselişe başlamıştı. Burada görmüş olduğumuz durumda bir benzeriydi. Zaten önceki videonun son dakikalarına bakarsanız son dakikalarında bu durumdan ve piyasanın böyle bir likidasyon temizliği yapabileceğinden bahsetmiştim. Hatta şuradaki önceki fitilleri anlatarak piyasanın böyle ani fitiller atarak bir likidasyon temizliği yapabilme ihtimalini önceki videoda konuşmuştuk. Buna rağmen tabii ki aslında teknik veriler, görünüm pozitifti. Piyasa elbette öncelikle 124.000 altında kapanış yaptı. Akabinde ise hızla %15'lik bir ekstra düşüş yaşadı. 117.000 bölgesi gerçekten fiyatın tutunabileceği harika bir seviyeydi. Ancak fiyat tam olarak desteğe geldiği anda Trump'ın Çin'e tekrardan gümrük tarifelerini duyurmasıyla birlikte destek seviyesinde de tutunamadık. Burası gerçekten fiyatın tutunabileceği bir destekti ve desteğe geldiğinde teknik veriler genel anlamıyla son derece pozitifti. Ancak Trump'tan gelen tabii ki gümrük tarifesi açıklamasıyla birlikte bu destekte de tutunamadık. Zaten muhtemelen planlı bir düşüştü, programlı bir düşüştü. Dolayısıyla akabinde de zaten çok büyük bir likidasyon görmüş olduk. Resmi rakamlar 20 milyar dolar civarında olduğunu söylüyor ama gerçek rakamların çok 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 daha yüksek olduğunu net şekilde söyleyebiliriz. Binance'in burada yapmış olduğu raporlama açıkçası doğru değil. Binance tarafındaki likidasyon raporlaması.
yanlıştı. Şu anda da güncel durumda aslında fiyat yatay ilerlemeye başladı. Burada düşüş sonrasında bir toparlanma gerçekleşti, bir fitil atıldı ve fiyatın da birkaç gündür yatay olarak ilerlediğini görüyoruz. Burada bazı yatırımcılar fiyatın tekrardan bu fitil bölgesine ulaşabileceğini düşünüyorlar. Çünkü Bitcoin'in geçmiş verilerine baktığımızda çok kez bu fitilleri doldurduğunu, fitil attığı noktayı tekrar ziyaret ettiğini görmüştük. Bunun tabii ki pozitif örnekleri var, negatif örnekleri var. Mesela burası da yine atılan bir fitil denemesi ama bu fitil denemesini bakın fiyatın doldurmadan tekrar hızla yükselişe geçtiğini görüyoruz. Veya geçmişe bakarsak doldurulan fitil örneklerini de çokça kez verebiliriz. Bununla ilgili Twitter'dan detaylı bir post paylaşmıştım. Burada arkadaşlar mesela pandemi döneminde yaşanan düşüşün fitilinin doldurulmadığını anlatmıştım. Şöyle 2020 pandemi düşüşüne gelecek olursak 2020 Mart ayında pandeminin patlak vermesiyle birlikte ciddi bir düşüş gerçekleşmişti. Mesela burada atılan fitil kesinlikle doldurulmadı. Yine en büyük likidasyon günlerinden bir tanesi de buydu. Pandemi düşüşüydü. Buradaki mesela fitil hiç doldurulmadan fiyatın artık boğa piyasasına başladığını ve hızla yükseldiğini görmüştük. Keza 2017 boğasında hatırlayanlar olacaktır. 2017 boğası başlamadan önce de yine benzer şekilde fitiller atılmıştı. Şurada mesela bir düşüş fitili olduğunu görüyorsunuz. 2800 dolara kadar bir düşüş fitili atılıyor ama fiyat tekrar buraya gelmeden hızla yükselip boğaya başlamıştı. Aynı şekilde benzer bir fitil yine şurada 2017'nin sonlarında görünüyor arkadaşlar. Burada da yine atılan fitil doldurulmadan boğa piyasası başlamıştı. Burada ayrımı şu şekilde yapabiliriz. Yine Twitter'daki postta anlatmıştım bunu. Genellikle fiyat düşükteyken atılan fitiller doldurulmuyor ama ATH seviyesindeyken veya yükselişteyken atılan fitillerin doldurulduğunu söyleyebiliriz. Aslında bu görseller net değil. Şöyle net şekilde orijinal görseli açarsam daha net anlatabilirim. Mesela 2021 Nisan ayında Bitcoin 61.000 bölgesini kırarak 65.000 dolara ulaşmıştı ve yeni bir ATH yapmıştı. Önceki seviyesini kırmış, üzerinde kapanış gerçekleştirmişti. Akabinde de bakın yine ani bir düşüş fitiliyle fiyatın gerilediğini görmüştük. Birkaç gün sonra da bu fitilin tekrar doldurulduğunu gördük. Yine benzer şekilde bunun böyle 1-2 ay sonrasında yine ani bir büyük düşüş mumu gelmişti. Bu büyük düşüş mumunda da fiyatın yaklaşık olarak 32-33 gün sonra tekrardan buraya gerileyerek fitili doldurduğunu görmüştük. Yani ATH kırılımı sonrasında bu seviye bir ATH seviyesi, yani Bitcoin'in gördüğü en yüksek zirve fiyat. Bu zirve fiyat kırılıyor. Kırılımı gören yatırımcıların alım yapmasıyla birlikte tabii ki piyasanın kazanabileceği bir likidite oluyor. Çok fazla kişi bu kırılımla alım yaptığı için bu tarz kırılımlar sonrasında böyle ani düşüş fitillerini görüyoruz ve bu fitillerin de bir süre sonra tekrardan doldurulduğuna şahit oluyoruz. Yine benzer bir örnek Aralık 2021'de Bitcoin'in 69.000'e ulaştığı dönemdeydi arkadaşlar. Bitcoin buradaki ATH seviyesi olan 65.000 bölgesini aştı. 69.000 dolara kadar ulaştı. Yine aynı şekilde 69.000'e ulaştı ve ATH seviyesi üzerinde kapanış yaptıktan hemen bir gün sonra tekrar altında kapanış yaparak burada kırılımla alım yapan yatırımcıları tekrardan içeri almış oldular, zarara uğratmış oldular ve akabinde de bakın fiyatın hızla düşerek en sonunda da bakın büyük bir düşüş mumu yaparak ciddi bir fitil attığını görüyoruz. Fitil sonrasında zaten fiyat toparlanıyor. Birkaç gün böyle şu an olduğu gibi mevcut seviyelerde yatay ilerliyor. Hatta düştükten sonra bakın yukarı şurada bir büyük deneme daha yapıyor. Ama yine başarılı olamıyor tabii ki. Burada atılan, kapatılan fitil bölgesinde, yani bunun iki yukarısında iki aşağısında fiyat zaman geçiriyor ama herhangi bir yere de gidemediğini görüyoruz. Akabinde zaten yaklaşık 35 gün sonra tekrardan fitilin atıldığı bölgeye gerileyerek bu fitilin dolduruyor diyebiliriz. Yani fitilin atıldığı noktaya tekrardan ulaşmış oluyor. Güncel durumda Ekim 2025'e baktığımızda yine benzer şekilde Bitcoin ATH seviyesi 124.000 bölgesiydi. Fiyat yeniden ATH tazeledi. 126.000 dolara kadar ulaştı. Bu seviye üzerinde günlük bir kapanış yaptı. Yine önceki ATH kırılımlarında olduğu gibi benzer şekilde fiyat hemen bir gün sonra altında kapanış yaparak ani bir düşüş mumu başlattı. Yani önceki ATH denemelerinde birebir gördüğümüz senaryonun açıkçası aynısını görmüş olduk. Çok da şaşırtıcı bir hareket değildi. Burada tabii ki fiyatın altında kapanış yapması ve böyle büyük bir düşüş mumunu açmasıyla şu anda da yatırımcılar tekrardan önceki kırılımlarda olduğu gibi burayı ziyaret eder mi diye düşünüyorlar. Genellikle bahsettiğim gibi istatistiksel olarak baktığımızda geçmiş ATH kırılımlarından sonra, yani fiyat yeni bir yüksek zirve yaptıktan sonra bu tarz bir düşüş mumu geliyorsa genellikle fiyatında bu mumu doldurduğunu söyleyebiliriz. Yine yaklaşık belki 30-35 gün sürecektir bu süreç. Yani şöyle Kasım'ın ortalarında belki fiyatın yeniden 102.000 bölgesine gerilediğini ve buradaki büyük düşüş mumunu doldurduğunu görebiliriz arkadaşlar. Geçmiş verilere baktığımızda Bitcoin'in ATH kırılımı sonrasında yapmış olduğu standart hareketlerden bir tanesi bu. Dolayısıyla fitilin doldurulma ihtimali bu noktada yüksek görünüyor. Ama kesin bir ihtimal değil. Bu ihtimale göre short açmak mantıklı olmayacaktır. Burada short açarsınız fitil doldurulmadan pandemi döneminde olduğu gibi veya 2017 boğası başlamadan önce olduğu gibi hızla yükselişe de geçebilir. Her ihtimalin, burada sadece ihtimaller üzerine konuşuyoruz. Bunun kesinlikle olma gibi bir ihtimali tabii ki yok. Sadece ihtimal olduğunu bahsediyoruz. Herhangi bir kesinlik yok. Kesinlik olmadığı için de her ihtimale hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani burada fiyat düşerse bu tabii ki bizim için güzel bir alım fırsatı olur. Daha düşük fiyatlardan alım yapabiliriz veya fiyatın buraya gerileme ihtimalini göz önünde bulundurarak nakit miktarımızı arttırırız. Portföyümüze nakit bulundururuz. Düşüş olursa bu düşüşte büyük zarar elde etmeyecek şekilde portföyümüzü şekillendirebiliriz. Bunun dışında da tabii ki yükseliş başlarsa yükselişi nasıl yakalayacağız? Bunun için de yine takip ettiğimiz önemli veriler var. Aynı şekilde dün yine Twitter'dan balina aktivitesiyle ilgili detaylı bir grafik paylaşmıştım. Bu grafikte görebileceğiniz üzere Bitcoin'in son bir yılda balina aktivitesinin negatif bölgeye geçtiği anları sizlere paylaşmıştım. Burada arkadaşlar görebileceğiniz üzere balina aktivitesi kırmızıya geçiyor. Bitcoin'in dip yaptığını görüyoruz ve akabinde yükseliş başlıyor. Yine kırmızı yakıyor. Bitcoin'in dip yaptığı seviye. Yani balina aktivitesinin böyle her kırmızı yaktığı noktaya baktığımızda, negatife geçtiği noktaya baktığımızda bu noktaların lokal dip olduğunu ve akabinde fiyatın yükseldiğini görüntülüyoruz. Şu anda da bakın tekrardan balina aktivitesi negatif bölgeye geçti. Burada yapmamız gereken şey şu. Negatife geçtikten sonra örneğin bakın burada ilk negatif mum yanıyor. Akabinde balina aktivitesi daha fazla düşüyor ve fiyat da tabii ki doğru orantılı şekilde düşmeye devam ediyor. Yani balina aktivitesi ilk kırmızı mumu yaktığında bu bizim için bir alım sinyali değildir. Bu aslında dibin yaklaştığını gösterir ama alım sinyali bizim için nedir? Bakın burada balina aktivitesi kırmızıya geçti. Daha düşük değerlere ulaşıyor. Eksi 10'lara, eksi 15'lere ulaşıyor ve fiyat da zaten aynı şekilde düşüşe devam ediyor. Dolayısıyla ilk kırmızı mumda alım yaparsanız ciddi bir zararla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ne zaman alım yapılmalı? Balina aktivitesi negatiften böyle tekrardan dönüp pozitife geçtiği anda, ilk yeşil mumu yaktığı anda aslında alım yapılabilir. Burada da bakın şuradaki mumda aslında balina aktivitesinin yeşil yaktığını, akabinde de güzel bir yükseliş dalgasını beraberinde getirdiğini görüntüleyebiliyoruz. Hemen eski grafikleri konuşmak yerine şöyle güncel grafik üzerinden balina aktivitesini inceleyelim. An itibariyle eksi 11'e kadar gerilemiş oldu. Bu gerçekten ciddi bir değer. Eksi 10'un altına inmemesi daha iyi olurdu. Ama şu anda eksi 10'un altına inmiş olması kesinlikle negatif. Şöyle baktığımızda geriye doğru bakıyorum. Şurada Bitcoin 60 bin dolardayken en son eksi 10'a kadar gerilemiş. Yani şu civarda bakın eksi 10'lu seviyelerde veya eksi 10'un altında bu zamanlarda zaten fiyat 60-70 binle 50 binli ortalamalardaydı. Yani 70 bin kırılımından sonra hiç balina aktivitesi eksi 10'a ulaşmamıştı. Şu anda eksi 10'a ulaşması Elbette negatif bir durum. Dikkatli olmamız gerektiğini, fiyatın tekrardan 102 bile gerileyerek buradaki fitili doldurma ihtimali olduğunu bize gösteriyor. Bizim burada yapacağımız şey kesinlikle şu olacak. Balina aktivitesi şu an düşüyor. Negatif bölgede bu durum bize uyarıyor elbette ama tekrardan bakın gelip pozitife geçerse, artı bölgeye geçerse bu durum tabii bizim için alım sinyali olacak. Tabii ki böyle bir senaryoda kesinlikle alım yapıyor oluruz arkadaşlar. Zaten balina aktivitesi pozitife geçerse, güzel bir değere ulaşırsa bununla da ilgili hemen anlık olarak sizlere bilgilendirme yaparız. Şu anda kesinlikle balina aktivitesinin pozitife geçtiğini görmeden alım yapmak, büyük bir işlem açmak mantıklı olmayacaktır. Balina aktivitesinin pozitif bölgeye geçtiğini görmemiz çok çok önemli arkadaşlar. Zaten balina aktivitesi pozitif bölgeye geçerse ve Bitcoin tarafında bakın burada en son denenen 116.000 bölgesinin şu anda kırılmasına ihtiyacımız var. 116.000 kırılmadığı sürece mevcut görünüm aslında pozitife dönmeyecektir. Kısa vadeli görünümden bahsediyorum. Kısa vadeli görünümün pozitife dönebilmesi için 116.000 bölgesinin aşılması gerekiyor. Eş zamanlı olarak tabii ki balina aktivitesi de pozitife geçerse bu durumda fitilin doldurulmayacağını ve fiyatın aslında buradan hızla yükselişe devam edeceğini söyleyebiliriz. Çünkü Bitcoin'in ana trend yapısı haftalıkta baktığımızda, günlükte baktığımızda şu an henüz düşük bir dibin yapılmadığını görüyoruz. En son yüksek bir zirve yapıldı. Dip seviyelerine baktığımızda dip seviyelerinde buradaki fitil ihmal edildiğinde halen yükseldiğini görüyoruz. Yani ana trend yapısı Bitcoin özelinde halen aslında pozitif. Dolayısıyla burada 130 binler, 150 binler halen ihtimal dahilinde, bu seviyelere ulaşmadan büyük dramatik bir düşüş yaşanabileceğini açıkçası çok düşünmüyorum ama olursa da tabii ki buna hazırlıklı olmuş olacağız. Şu anda ana trend yapısı pozitif olduğu için olur da fiyat 116.000 bölgesini kazanır ve balina aktivitesi bahsettiğimiz gibi tekrardan böyle kırmızıdan yeşile dönerse, pozitif bölgeye geçerse, pozitif bölgeye geçtiği anda hemen alım yaparak yükselişe dahil olacağız arkadaşlar. Olur da zaten pozitife geçerse anlık olarak sizlere de Twitter ve Telegram'dan, YouTube videolarından bilgilendirme yaparız. Likidasyon haritasına baktığımızda long likidasyonlarının temizlenmesi elbette güzel oldu. Güncel durumda şu anda 108.000 bölgesinde, 98.000 ve 90.000 dolar bölgesinde long likidasyonları yoğun. Bu seviyeler kısa vadeli destek olarak çalışabilir. Aynı şekilde yukarı tarafta 116.000 bölgesinde, 127.000, 130.000 ve 135.000 dolar bölgesinde short likidasyonları yoğun. Bunlar da kısa vadeli direnç olarak çalışabilecek kademelerdir. ETF alımlarına baktığımızda bu hafta ilk gün 300 milyon dolarlık bir çıkış gerçekleşti. İkinci gün 100 milyonluk giriş, üçüncü günde 100 milyonluk yine çıkış gerçekleşti. ETF yatırımcılarının da burada kafası karışık. Bazen giriş bazen çıkış oluyor ama genel anlamıyla ETF'lerden büyük bir çıkış görmüyoruz. Halen ETF'lere kumbara mantığıyla yatırımcılar Bitcoin biriktirmeye devam ediyorlar ve son derece aslında ETF alımlarının güzel olduğunu söyleyebiliriz. Ethereum tarafında da görece daha pozitif bir tablo bizi karşılıyor. İlk gün yine pazartesi günü 400 milyonluk bir çıkış görmüştük ama ertesi gün ve dün yine gelen girişlerle birlikte aslında bu çıkan miktarın tekrardan neredeyse girdiğini görmüş olduk. Yani yatırımcılar bir gün satsa bile ertesi gün aldığı için burada ETF'lerde aslında büyük bir çıkış olduğu söylenemez. CME tarafındaki Open Interest'e baktığımızda burada CME tarafındaki yatırımcıların da bir miktar pozisyonları kapattığını görüntüleyebiliyoruz. Buradaki düşüşle birlikte tabii ki onların da pozisyonları kapatmış olmaları son derece normal. ETF verileri tarafında açıkçası büyük bir negatiflik göremiyorum. ETF alımlarının olması son derece güzel. Burada şu anda balina aktivitesini ve 116.000 dolar direncini yakından takip ediyor olacağız. Twitter'dan paylaşmış olduğum ve video boyunca anlatmış olduğum ATH kırılımı sonrasında gelen düşüşle birlikte fitilin dolma ihtimali de son derece yüksek arkadaşlar. Bu ihtimali de göz önünde bulunduralım. Zaten 116.000 kırılmadan, balina aktivitesi pozitife geçmeden şu anda piyasa riskli kalmaya devam edecektir ve dolayısıyla fitilin dolma ihtimali daha yüksek görünür. Ama dediğim gibi 116.000 kırılır, balina aktivitesi pozitife geçer. O zaman artık fitilin dolmayabileceğini ve fiyatın yükselişe geçebileceğini düşünerek hemen alım yapıyor oluruz. Burada da tabii ki stop koşulumuz yine 116.000 altındaki 4 saatlik veya günlük bir kapanış olur arkadaşlar. Her iki zaman diliminde de bu işlemi aslında trade edebiliriz. Açacağınız pozisyon büyüklüğüne göre daha büyük bir yüklü bir pozisyon açmayı planlıyorsanız günlük grafiği takip edebilirsiniz. Daha düşük miktarlı kısa vadeli işlemler alıyorsanız da 4 saatlik yapıyı takip edebilirsiniz. Çok büyük bir farkı olmayacaktır. Buradaki mesela 124.000 kırılımında da yine 4 saatlikle girip 4 saatlikle çıktığınızda veya günlük kapanışla girip günlük kapanışla çıktığınızda aşağı yukarı aynı karı veya aynı zararı elde etmiş oluyorsunuz. İki zaman dilimi arasında çok inanılmaz büyük bir fark olmuyor. Dolayısıyla iki zaman diliminde de trade edebilirsiniz. Tamamen dediğim gibi girmiş olduğunuz pozisyon miktarına, açmış olduğunuz işlem büyüklüğüne bağlı olarak değişecektir. Zaten önümüzdeki günlerde sık sık Twitter ve Telegram'dan güncellemelere devam edeceğim arkadaşlar. Umarım video aklınızda net bir fikir oluşmuştur. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Preview.